Merhaba arkadaşlar, başlığı kısa kesiyorum, hadi başlayalım. Yakında yorumlardaki soruların cevapları gelecek, takipte kalın. Ocak ayında oyun çıkmasa bile oyunla ilgili bir açıklama yapılabilir. Ve eğer bir haber gelirse, oyunun çıkış tarihi açıklanabilir. Eğer oyunun çıkış tarihi açıklanırsa %10 ihtimalle Ocak'ta oyun çıkabilir. Şubat ayında %45, Mart ayında ise bu sayı %60'tır. Önceki bölümde Ağustos'a kadar çıkar demiştim fakat birkaç haber gördüm ve oyun Ağustos ayına kadar çıkmayacak. Evet, yanlış duymadınız, oyun Ağustos ayına kadar çıkmayacak. Eğer her şey yolunda giderse oyun 2021'in Haziran ayına kadar kesin çıkacak. Kanıtım, Toby Fox oyunun çıkış tarihini 2020'nin sonuna doğru olacağını söylemişti, fakat ben bu videoyu çekerken 3 Ocak, hatta belki siz izlerken 4 veya 5 Ocak, yani yıl sonuna geldik geçtik. Yani oyun 2020'de çıkmadı, Toby Fox 2020'nin sonunu belirlediğine göre oyunun çoğu bitti, yani arkadaşlar. Ya oyun 2021'in ilk yarısında çıkacak ya da 2021'in ilk çeyreğinde.